Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine farklı bir oyunla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Pixel Gun üç D oyunu oynayacağız. Yani Pixel Silah üç boyut adlı bir oyun oynayacağız. Ee, bu oyun zaten yüksekten bilmeniz yoktur çünkü bayağı eski, yani <clears throat> yıllardır olan bir oyun yani. Ee, ben de birkaç kere oynamışım var ama çok oynamış, e, çok oynamadım bu oyun olduğu için. E, geçenlerde de yükledim yani, bu oyun karşıma çıktı ve hani dedim belki videosunu çekerim bu oyunun. E, oyunun mantığı şöyle. E, Ondan bu oyun bu arada bilmiyorum, çevrim dışı oynanıyor bilmiyorum ama ee, bir kere hatta ben internetsiz girmiştim. Bir çevrim dışı olayı vardı ama yine girememiştim. Bir sıkıntı olmuştu. Ee, online oynanıyor normalde oyun. P U B G gibi böyle. E, silahlar var. Böyle şey yapıyorsunuz böyle. Nasıl söyleyebilirim? Online oynayabiliyorsunuz ama onun dışında ben şunu da biliyorum abi bu oyunda. Sanki bu oyunda bir hikaye modu vardı. Hani hikaye de oynadığımızı hatırlıyorum. Ama şu an <clears throat> sadece online oynayabiliyorum. Ee, hikayesinin ne olduğunu hatırlıyorum ben bu oyunun ama ben mi yanlış hatırlıyorum? Sanki hikayesi vardı bu oyunun. Ee, böyle hikaye e, şeklinde gidebiliyorduk. Şu anda savaşa gidiyor. Arkasından da arkada da bu arada Cadılar Bayramı müziği var. Bakın duyuyorsun değil mi? Evet. Ee, sesi bir tık açık olsun bakalım, çok gel geliyorsa o diğer türlü. Ee, mini oyunlar turnuva. Evet. Burada da klasik mod daha var. Battle Royale, serbest oyun, sefer, mini oyunlar falan diyor. Say ha hikaye değil de bu tarz şeyler var galiba. Bilmiyorum tam. Ee, şimdi diyor ki bir sürü şey varmış. Ee, bayrak kapmaca. Bunları tabii açmamız lazım. Ekip savaşı diyelim biz. Ee, şimdi burada harita seçiyoruz galiba. Böcek tapınağı var. Bir sürü şey var arkadaşlar. Böyle haritalarda oynuyoruz. Ee, şimdi ben ne yapayım? Ee, ilk başta sizlerle beraber şu böcek tapınağını hiç oynamadım mesela. Yanlış hatırlamıyorsam. Değişime gitti. Oyun kaynakları indiriliyor diyor. Bakalım oynayalım. Oyunu yani yükledikten sonra birkaç kere bir maç attım. dört beş kere maç attım. Ve E, oyuna hakim oldum birazcık şimdi. Bu arada oyun sesi size nasıl geliyor? Şu anda iyi gibi. Hatta fazla bile. Neyse dursun. Şimdi arkadaşlar e, olay milleti vurmak, tamam mı? Bak mesela üstteyiz de bak. E, burada mesela adam var. Ta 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 diye vuruyoruz, tamam mı? Bunlar e, bot mu şu anda? Belki online'dır, belki bottur. Tam bilmiyorum ama. E, online galiba. Bot da olabilir ama bilmiyorum abi. Belki sonra online adamlar geliyordur. Hop. Gayet güzel. Bakın böyle mesela sniper'lı bir silahımız var. Sonra tabancamız var. Bu tabanca direkt düz vuruyor yani. Hatta göstereyim. Ay hasar yemedik. Bakın direkt düz vuruyor. Bu arada bıçak falan çekiyorlar adam. Bıçakla çekebiliyorsunuz. Bakın şöyle bıçak çekiyorsunuz. Hoppa, bıçağı böyle vuruyorsunuz. Hoppa, ne gel lan buraya sen. Nereye kaçıyorsun oğlum? Gel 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 gel. Sonra onun dışında yakabiliyorsunuz. Millet yakma olayı da var. Oo, herkes yakabiliyorsunuz. Böyle böyle böyle. Yansana. Eşek eşek yan artık yan yan oğlum yan. Çift öldürme diyor. Sonra pompalı tüfeğimiz var. Bakın. Ağzına ağzına vuruyoruz. Oba. Oba. Ama hepsi de gerçi sniper'la şey mesela pompalıda bile sniper var. Bakın.
Göstereyim abi. Lan neredesin? Bak. Hop ağzına çakıyorsunuz. Oo, üçlü öldürme. Çok fena vurdu. Ve son olarak da arkadaşlar böyle roket tarzı bir şey var. Bir atıyorsunuz. Bakın patlatıyor. Şunun ağzını ortasına patlatmak istiyorum hatta. Bam! Lan gel buraya. Şerefsiz. Şerefsiz düşman seni. Bam! <laughs> Lan ölmüyor bir türlü. Gebersene lan. Roketle öldürme bir şey dedi arkadaşlar. Hepsini kullanıyor valla. Ee, hepsini kullanıyor abi. Ağzına vurayım. Oğlum öyle lan. Kendime de zarar veriyorum biraz ama çok da zarar vermiyorum abi. Gayet güzel. Evet şu anda dokuz iki adamların içinden geçtik abi. Hop ağzına vurayım seni ben, gel bakayım sen buraya. Yan ulan seni yakacağım oğlum, geber ulan. Geber. Aa öldüm. dokuz üç şu anda öndeyiz mesela, olay o. Geliştir diyor mesela, benim kaç altıda var ki? Geliştirdim valla, on altı da verdim, geliştirdim. Yenilmezlik diyor bir an, ayarlarda biraz sesi düşürebiliyor muyduk ya? Lan sesi biraz şöyle yirmiye çekeyim dur, tamam ayarları sıfırlama da. Şimdi biraz daha iyi oldu. Şimdi arkadaşlar bu oyunu da eğer seversiniz bir ara ara videosu gelebilir. Bu arada Stay Alive gelecek biliyorsunuz artık yarın stay, stay, yarın değil de e, bir ara Stay Alive gelecek ama arkadaşlar Stay Alive'i artık bırakacağım, yani bitireceğim çünkü arkadaşlar izlenmeleri Stay Alive normalde zaten çok düşük. Her zaman çok düşük. E, o oyunu direkt bitireceğim, başka bir oyuna başlayacağım ve Shadow Fight üçü de bırakma ihtimali var çünkü izlenmeleri çok düşük. G T A Vice videosu zaten söylemiştim. Akşam yüksekten Granny videosu gelecek. Onda da haberiniz olsun. Şimdi bu arada ateş ettiğinizde şuradan sağdan şarjörü değiştirebiliyorsunuz ve bomba da atabiliyorsunuz. Bakın mesela. Hop, bombayı attım mesela. Bomba da tabi belli bir süresi var. Ondan sonra tekrar atabiliyorsunuz. Ve zafer diyor. Çok basitti yani gerçekten. Tekrardan maç atalım. on bir altı yenmişiz. Ezik gibi mesela e, böyle nasıl ödül yolu gibi bir şey var böyle. E, böyle alıyorsunuz. Bakın gayet güzel. İyi bir şeyler aldık yani, iyi. Bunları aldık sayılıyor. elli D P mi varmış şu an galiba, öyle bir şey. Ee, öyle yani mantık P U B G'deki gibi. Şimdi günlük ödüllü modu diyor. Ha bunlar para mı geliyor bu? Ha Brawl Stars gibi modlar açıp para veriyor. İyi, o da güzelmiş. Savaşa git diyelim. Klasik değil de Battle Royale oynayabiliyoruz mu lan şimdi? Battle Royale. Aa! Uçaktan atla uzun menzil uçuşa ilçi planörü kullan. Ha, P U B G. Aa tam bu işte, bu tam P U B G gibi. P U B G'nin takımlı ölüm maçını biz daha demin oynadık. Takımlı ölüm maçı mantığı var ya onda. Evet. Kasalarda silahlı alila sap bazen bulunur falan. Güvenli bölgede kal. Oğlum bir şey söyleyeceğim. P U B G Mobile bu oyundan çalmış o zaman. Çünkü bu oyun çok eski bir oyun yani. İndir ne kadar indirmesi? E, yüz on megabayt. Ay, direkt indirdi zaten. Güzel, hemen indirip oynayalım. Oğlum bir Battle Royale oynayalım. Tek kişi. Tek kişi oynayacağım. Abo. Güzel şeyler olacak gibi. Dur bakalım. İşte bu işte P U B G Mobile. Kaç kişi oluyor? otuz kişiyle oyuna başlıyoruz. Tamam. Tamam, maçın başlaması sıfır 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 kaldı diyor. Ve arkadaşlar ooo bakalım neler olacak. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Harita iniş yapmak için dokun falan diyor. Şu uçuş yerine bir iniş yapacağım.
Şu an ben nereye? Şu şeylerin oraya atlayacağım. Şuraya bir atla diyor ama oraya niye öyle sarı şey diyor anlamadım. Evet, şu anda arkadaşlar atlıyoruz, atlıyoruz. Abi bu P U B G bundan çalmış çünkü P U B G'den daha önce vardı bu oyun ya. Şöyle aa uzun planı, ha planı. Ama P U B G'deki mantıktan biraz farklı evet. Bak yani o direkt paraşütü aç açıp bırakmıyor. Aç kapa yapabiliyoruz. Güzel. Şu an, şu an şimdi elimizde silah var. Ben bu birinci şanstan çıkabiliyor muyum peki abicim? Ee, at şey yaptık, tip yaptık. Abi bu birinci şanstan ben çıkmak istiyorum ya. Neyse. Oha tank buldum lan. Vur abi. Abi o silah geldi tamam. Abi şimdi tankı sürebiliyor muyum? Lütfen tankı sürebileceğimi söyle. Ağzına tüküreyim. Ah. Kimsin lan sen? Gebertirim lan seni. Oğlum o güzelmiş lan bu arada. Oha adamın elindeki silaha bak. Oha neler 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 diyorsun. Bunu da kıralım abi. Oğlum ben o tamam oyun bitti abi, her şeyi buldum, ağzını kırayım. Oho her şeyi bulduk abi. Bunu patlatabiliyor muyuz? Aa patlattım. Abi bunu pat şey süremiyoruz abi tankları ya galiba, tamam. Aa sen kimsin oğlum? Öl lan öl. Çift öldürme güzel. Ben bu şahıs e, oynamak istemiyorum ama zırhı geri kazanmak için diyor. Tamam. Şu an ben koruma ha sağ üstte zırh barım da var tabi. Evin içine giremiyorum maalesef. Ee, bir şeyler atabiliyor muyum peki? Harita tamam. E, bir şeyler alamıyorum ki abi. Şu an her şeyim var zaten. Şarjör de değiştireyim. Oba. Ne çıktı? Oo nerede vuruyor? Oo sen kimsin lan? Sen kimsin? Sen kimsin? Üçlü öldürme yaparım sana. Terbiyesiz seni. Tamam gayet güzel. Şunu patlatayım ya. Ulan hemen patlatmasa değildi. Neyse. Evet güzel. Evet burada kazalı olmuş. Tehlike bölgesi yaklaşıyor. Yani. Tamam. Abi bu arabaları zaten kullanamayız, kullanabilsek bile bak bunu da kullanamıyoruz. Şimdi ben nereye gitmem gerekiyor abi? Hastane diyor. Şimdi ben neredeyim? Ben neredeyim abi? Oğlum hop hop. Hop hop. Ne oluyor? Sen nereden geldin? Sen kimsin? Sen kimsin? Öl. Öl. Şoklu öldürme. Oğlum bitiriyorum adamları ya. Çok iyi. Şimdi buradan. Aa silah değiştirebiliyoruz. Yok abi şu daha iyiydi ya. Burada da ağır pompalı tüfek var mesela. Onu da neye neye de alabiliriz? Ee, bir şey var. Bir şey var mesela. Oo tamam hadi bu silah kalsın. Arkadaşlar garip garip şeyler ya. Hop. Kendi patlattı lan bu arada. Tamam şu an ben nerede oldum? Oğlum bu arada harita bakan hareket edemiyorum. Kötü ya. Tamam hastane dediği yerde oradayım. Evet oradayım ben. Bu arada arkadaşlar hala hastayım. Lanet olsun ya. Hala hastayım. Yani bir iyileşemedim. Oha o neymiş lan? Belirleyebilir miyim? Peki diğeri nasıl?
Yok, bu daha çok hoşuma gitti ya. Aynen, bu dursun. Tamam. Gidelim bakalım bu oyun bende yaz ha. dört kişi öldürmüşüm ve on bir kişi kalmış. Kendimi saymazsam on kişi. Tabi kendim beni sayıyor mu P U B G'deki gibi bilmiyorum ama e, sayıyordur herhalde baya. Evet şimdi geldik abi. Evet ben dur al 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 çık bir dakika. Oo, yavaş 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 yavaş. Yavaş. Oha bunlar beni öldürecek, dur. Dur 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 dur. Abi canım çok az kaldı. Canı, can yükselt can. Lan ne oldu ya? Kendini öldürdü ya. Abi ne oldu? Lan ne oldu? Ama ben ya bu arada T N T adam mı patlattı? Ben patlattıysam harbiden çok kötü oldu çünkü yani. Abi ben basmadım bu arada. T N T kendi patlatıyor bu arada ya. Arkadaşlar. Sıran sekiz diyor. Neyse. on, on buçuk dakika olmuş. Bir kere daha takımlarla maça oynayalım o zaman videoyu bitirelim. Bir dahaki videoda arkadaşlar tekrardan bu e, Battle Royale oynarız. Bu hoşuma gitti ama bu güzelmiş, tamam. Tamam sus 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 tamam. Devam. Tekrar değil, çık. Abi lanet olsun ya. Ama birinci olacaktım ya. Adamlar geldi ya. İki kişilerdi ya. Of. Notlar diyelim. Klasik mod diyelim abi. Şimdi yeni haritalar açılmış abi. Baksana tren soygunu var. Hayalet şehir var mesela. Hayalet şehirde oynayalım. Gece sarayı. Uzay korsanları. Çin mahallesi. Bayağı bir şey açılmış abi. Şu hayalet şehri oynayalım bakalım. Güzel güzel. Hadi bakalım. Oyunu bu arada indirmek istiyorsanız arkadaşlar siz de indirip oynayabilirsiniz. Güzel oyun yani. Yani gerçi çoğunuz biliyordur bu oyunu. Oynamışsınızdır da. Ya da ben söyleyeyim. Şimdi burada can var. Tamam buradan can alabiliyoruz abi. Hatta aldım direkt. Benim canım fullken aldım. Kötü oldu biraz ama. Aa. Oğlum nasıl öldü lan ikisi de? Ay dur dur dur. Kaç abi. Gel lan buraya. Kafana kafana vurur sen. Lan! Tabi biraz hassasiyetlere alışmam lazım abi. Tamam bunlar, oğlum ne yapıyor bunlar böyle ya? Geber lan. Oyun biraz Twerking Zombie iki gibi abi. Twerking e, e, Zombie iki gibi aynen. Twerking Zombie iki değil mi? Twerking diye demeyeyim de ikisi farklı oyunlar. Twerking Zombie hani biz kanalda oynamıştık ya, oyunun gibi birazcık mantık. Aa şarjörü bitti lan. Hop. Ne bakıyorsun lan orada? Abi yanıyorum. Yanıyorum. Yanıyorum Fuat abi. Allah kaç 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 dur. Geliyor. Hop, ay ya vuramadım ya. Oğlum gel lan şuraya. Patlatacağım hepinizi oğlum. Sen niye herkese sıkıyorsun lan? Ha, herkese niye sıkıyorsun? Niye herkese sıkıyorsun şerefsiz? Senin de içinden geçerim. Tamam sen de geberdin. Ben o bombayı patlatmadı hatta geberdi. Hop sen de oha roket ölmedi lan. Öl lan. Şu anda sekiz iki öndeyiz abi. Tamam biz bitti. Bak. Bak bak şimdi göstereceğim. Bak. Pompalı T N T kendi sıktı daha demin ön maçta. Tamam bu da ben sıktı ama geçen maçta ben gördüm kendisi sıktı. Savaşa başlaya direkt.
Aa. Ne yapıyorsun lan? Aa, adam öldü lan. Kötü oldu. Ya abi oradan canım gitmeseydi iyiydi ya. Evet, şöyle üstlere çıkalım abi. Tam böyle kovboy şeysi bu. Hayalet şehri değil, kovboy e, kasabası. Kovboy zamanlarında olan kasabalardan birinde savaşıyoruz şu anda. Gelin lan, yakarım hepinizi oğlum. Yan ulan yan. Öl ulan. Arkadaşlar hepsini gebertiyorum vallahi. Ya oğlum yanmıyor lan. Tamam. Yan lan yan lan ulan yan yan. İşte bu. İşte bu yanın ulan hepinize. Bu arada bunlar da bak burada sürekli düel atıyorlar. Ölüyorlar ölüyorlar tekrar atıyorlar. Tamam gayet güzel. Ulan ölmedi bir türlü. Ulan öl artık, öl lan öl. Şimdi birazcık bomba atalım abi. Hop. Nasıl ya, bomba içinden geçti adamın. Bomba, bomba attım. Oba çok güzel çift öldürme. Şöyle yere attığımızda hasar yiyorlar değil mi? Evet. Ama ağzın ortasına yedirdi daha iyi hasar yiyor. Ulan öl artık, öl lan, öl lan, öl öl. Seni de pompayla da vurayım. Hop geber lan. Geber lan. Geber ulan. Hop. Dur silah şarjörü gelmiş, sana böyle öldüreyim. Tamam çok güzel. Bombayı hiç atmadım lan bu arada. Bomba atayım biraz ya. Hiç bomba atmadık, ağzını kırdım. Hop bombayı sana atayım. Öl lan. Aa ölmedi. Terbiyesiz. Ulan öldüm. Neyse arkadaşlar zaten birazdan otuz altı saniye kalmış zaten. Biz bu maçı aldık yani. Bunlar bot yüksek ihtimal. Gerçek oyuncu değil. İlerleyen zamanlarda herhalde gerçek oyuncu geliyor. Tam bilmiyorum ama P U B G Mobile'deki gibi birazcık. Daha doğrusu P U B G Mobile modu gibi. Çünkü P U B G Mobile bu da almış olabilir. Çünkü bu bayağı eski bir oyun. P U B G Mobile altı yıllık oyun sonuçta. Bu böyle nereden baksa bir yedi sekiz yıllığı on yıllığı belki vardır yani. Çok eski bir oyun çünkü bu. Biliyorum yani. Abi tabancamı alayım. Geber lan. Geber. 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 Geber ulan geber. Pompalıyla vururum ağzına ya arkadaşlar. Bu maçı da roket atarak bitiriyoruz. Çok güzel maçtı. Ve kaça kaç? yirmiye dokuz yapmışız lan. İki katında yapmışız. İki katı da fazlası hatta. Çok güzel bir şekilde video, çok güzel bir şekilde yaptık. Güzel videoydu. Ulan Battle Royale'de kazansaydı çok güzel olacaktı lan. sekizinci oldu. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ve ölüm başı diye yeni özellikler gelmiş. Arkadaşlar ekle falan diyor. İyi iyi. Eğer bunu oynayabilecek bir arkadaş bulursam oynarım yani. Diyor olmasın. Neyse arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Güzel bir videoydu. Böyle de bu oyunu çekmek isterim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.